Bazı kişiler mutsuzluktan beslenir. Bilinçli ya da bilinçsiz sürekli sorun çıkarırlar. Mutsuzluktan bu şekilde beslenmek iyi bir şey değildir. Ama eğer mutsuzluk senin başına gelen bir şeyse o zaman bu mutsuzluktan beslenebilmeyi öğrenmelisin. Hayır, beslenmeyeceğim, ben hiç mutsuz olmak istemiyorum. Eğer bu hisler gelirse dikkatimi dağıtacağım, düşünmeyeceğim. Beni mutsuz eden kişi beni mutlu edecek şeyler yapsın gibi beklentilere girmek yerine mutsuzluk sanatında ustalaşmanı öneriyorum. Dört basamaklı uyan yöntemi bunu nasıl yapabileceğin konusunda sana birçok ipucu verebilir. Şu dört soruyu kendine sorabilirsin. Mutsuzluğumun arkasında hangi duygular ve ihtiyaçlar var? Ne oluyor da böyle hissediyorum ve bu konudaki kendi payım nedir? İhtiyaçlarımı karşılayıp mutlu olmamı sağlayacak neler yapabilirim? Bu yaptıklarım mutsuzluğuma iyi gel.